Bir de arabada şöyle bir özellik de var. Mesela şu an elimde değil anahtar çantamın içinde. <clears throat> Şöyle göstereyim. Çantamın içinde. Yanına yaklaştığım gibi direkt aynalar açılıyor. Elimi buraya koyduğum gibi de araç açılıyor. Şöyle ışıkları da var. Gayet hoşuma gidiyor benim. Kapıda da var. Peçete çok lazım oluyor. Yani bu çok hoşuma gidiyor. Anahtara hiç dokunmuyorum. Sadece çantamda duruyor ve ben bu şekilde full işlerimi hallediyorum yani. Yani arabaya gelip gitmem böyle oluyor. <clears throat> Gayet güzel bir özellik ya. Ben çok seviyorum yani. Yanımdan yaklaştığım gibi de zaten hem aynalar hem kendini kilitliyor hem aynaları kapatıyor. Gördüğün gibi. Adam ya, şuna bak. Şu karizmaya bak. Uf.